La tekumu sa'a
Kıyamet
hatta te'udu ardul Arab murucen ve enhar. Unutmayın bunu.
Yeşillenmedi müddetçe.
Ya anlamadınız değil mi?
Anladık biraz.
Çünkü ya, o zaman traduire en Turkey.
Yani Arap'ın şey değişme, değişmedikte, değişmedikten sonra kıyamet kopmaz dediniz de.
Nesi değil?
Yani şeyler, nehirler mi? Orada enhar, nehirler olmadıkça, akmadıkça değişme,
La tekumu saatu, kıyamet kopmaz.
Kıyamet kopmaz.
Hatta te'udel te'ude ardul Arab, Arabistan yurdu, arz yeri.
değişmedikçe.
Evet.
Dönmedi.
Ardul Arab, evet.
Devam.
Murucen ve enhar. Muruc, yeşillik, sevgi saat.
Değişmedikçe.
Enhar nehirlere dönüşmedikten sonra.
Nehirler.
Yani şu hadis-i şerifi alın, düşünün, Peygamberimizin mevkisini anlarsınız. Değil mi? Garip, yani İslam dışı olan insanlar bunu biliyorlar, takdir ediyorlar. Yani kabul etme, iman etmeseler bile kabul ediyorlar. Bir yerde, herhalde Suudi Arabistan'da olabilir, yani şeyse, bu müsteşriklerden bir prof, profesör, yani bu şey üzerine bir konuşma yapıyor. Yani Arabistan'da olabilir, o konferans veriyor. Ondan sonra <clears throat> konferansında diyor ki, evet, bu bölgenin yapısı, artık onlar jeolog ya herhalde biliyorlar öyle, inceleme mi yapıyor, ne yapıyorlarsa. Eskiden, <clears throat> çok önceden, hatta tabi bugün üç milyar sene önce diyorlar. O sene vermiyor da hani bazıları öyle diyor. Bir, bir şey buldular bir yerde Türkiye, onu sanki bir özel şeyle hesap etmişler. üç milyar senelikmiş. Bir taş buluyorlar. Bir, bu üç milyar senelik bir şeyi milyarlarla ifade ediyor. Neyse. O öyle demiyor yalnız. Yani bura <clears throat> e, artık çevreye mi bakıyor yoksa ne yap, nasıl biliyorsa profesör olduğuna göre bir sistem var. Öyle değil mi Miraç?
Var hocam.
Ne olabilir acaba?
Hesaplayabilirler.
He?
Toprağın yapısına göre hesaplayabilirler.
Yapısına göre.
Yani yaklaşık olarak. Nüfusu da geriye yönelik hesaplayabilirler mesela.
Ha.
Şu anki verilerden hareketle.
Değil mi? Onlar işte şey yapıyorlar, inceliyorlar, buluyorlar. Bir gün gelecek yeşillenecek diyor, yemyeşil olacak.
Evet, ondan sonra onu bu konferansını dinleyen bir İslam alimi, ya her şeyden haberi varmış onun ya, İslam alimi öyle şeffaf, naylon değil. Yani ondan sonra hemen orada sözünü kesiyor, diyor ki ve senin söylediğin bu sözün benim inandığım peygamberin hadisine var. Ne zaman? bin dört yüz küsür sene önce yani. Şimdi kırk ikideyiz de o konferansın verildiği tarih. Yani seneler önce. Adam şöyle duruyor ya. Demek var mı diyor. Evet var. Tekrar hayret ediyor. Düşünceye dalıyor. Yani bakın işte mucize peygamber, peygamber mucizesi budur. Bütün hadisleri, bütün durumu nedir? Hüseyin? Miraklıdır ha? Mirak.
Miracle.
Mucize.
Mirak mı oluyor?
Miracle.
Miracle.
Wonder mu oluyor?
Wonder.
Wonder. Hangisi doğru? Mirak.
İkisi de doğru efendim.
Peki mucize?
Mucize, ikisi de mucize anlamına geliyor efendim.
Wonder. Ve biri Fransız, biri Flamanca, biri
Birisi Fransızca, birisi Flamanca. Fransızca.
Türkçe.
Arapça.
Arapça.
Ama siz sakın bu şeyin yaptığı hatayı yapmayın. Hani bu olağanüstü bir şey oluyor. Ya bu bir mucize diyorlar ya.
Ha değil.
Mucize peygambere ait. Sakın bunu söylemeyin. Çok kullanılıyor.
Hmm.
Yani dilimizi de eskittiler. Osmanlıcadan bize aldı. Dinimizden de ettiler bizi. Ya bu mucize sadece peygambere ait olan şey. Mucize aslında aceze, yacizu, acuz ve aczen. Aciz ne demek? Yani bir şey yapamamak. Ben bu işi yapmaktan acizim dedim odur. Ama mucize olduğunda peygambere mahsus bir şeydir. Nasıl yaratmak kelimesi Cenab-ı Allah'a ait kullanıyorsa yoktan halka. Ha, şu işi sanatı çok güzel resim yaptı, heykel. Bunu yarattı diyor ya Allah Allah. Yaratmak öyle basit. Yaratmak demek bu yeşil ağ, kuru olan ağaçların yapraklarına şey vermektir. Öyle boyayla resim yapmak değil, can vermek. Karıncaya can vermektir. O yaratmak o işte. Bütün insanları yaratmak, dünyayı yaratmak geniş olarak. İşte adam düşündü, taşındı, yani çok etkilendi. Zannediyorsam ondan sonra da Müslüman oldu. Yani bu şeyden dolayı. Yani onun için o hadisin manası o. La tekumu saat, tekrar ediyorum. Allah bereketlendirsin bizi. Eli kulağındadır yani kıyamet.
Hocam ne diyorsun? iki bin yirmi üçte, yirmi dörtte yok. Buistu vel kıyametu hakeza. Ben gönderildim buyuruyor. Kıyamet benimle şu kadar yakındır. Kaç sene oldu şey? bin dört yüz kırk üç müyüz?
bin dört yüz kırk.
kırk dört ha oldu tamam. O kadar ama peygamber çok yakın. Küllü atin garip. Tercüm Milliyeti Türkiye. Her gelecek olan yakın. Şu kadar sene bak nasıl geçti, süratli geçti. Onun için oradan oraya atladım ya. Evet, ne diyordum? Nereden atladık? Mucizedir. Ve her mucize ancak peygamberlere mahsus bir şey. İnsanlar yapamazlar. <clears throat> Adam yani orada iki kadın döndü. Müslüman. Ha, meyletti. Müslüman olduğunu söylüyorlar. Hani diyorlar. Bilemem. <clears throat> Çok düşündü. Onun için Arap yerleri, toprakları evet bir gün kıyamet kopmaz. Muruç enhar. Muruç merç kelimesi. Meracel bahreyn. Aynı kökten gelir onlar. Yeltekiyan. Beynehuma berzahuna. Rahman suresi. Yani iki denizin arasında bir merç, ayrıcı bir nokta var. Yani ayırıyor. Hakikaten onu işte Kaptan Kusto ortaya çıkardı. Ve ona Müslüman dedik. Sonunda külleri yakıldı. Bilmem ben Müslüman, yani şöyle. Onu da çok Roger Gar- Garaudy buralarda ağırladı. Ben inanamadım Müslüman oldum. Neyse. Ne yapalım? Kendi Müslümanlarımızı gavur kabul ediyoruz. Elin şeysi ben Müslüman. Neyse canım, hayırlısına. Ben onun için çok dertliyim ya. Benim yüreğimi açtırmayın.